Dayan kardeşim. Dayan. Pasta. Ronaldo. Ronaldo iyi misin? Ronaldo. <laughs> Batında tek kurşun yarası. Çıkış deliği yok. Yolda kanamayı durduramadık. İyileşeceksin kardeşim. Dayan. Üçünü de B pozitif kan hazırlasın. Hemen ameliyat alıyoruz. Kim ateş ettiler? Yüzde gel bizi lan! Dayan! Neden verdi? Dayan! Oğlum benim Hayır kardeşim. Daha <laughs> Ölme. Hayır. Beyefendi siz bilemezsiniz. Burada bekleyin. Anestezi için hazırlanın. Çok kan kaybetti ameliyat için. Çok fazla zaman yok. Ne işler var? Sponge verin hemen. Yok musun ben abla? Kurtulacak, kurtulacak inşallah abla. Ama çok kan var dedin ya abla. Dayanı döver da diye. Dayan benim aslan kardeşim dayan. Bir şey olmayacak. Tedaver <laughs> de kurtulacak. Ona bir iki tey kaybediyoruz hocam. Defibrilatörü hazırlayın hemen. 120 جول Hazır. Açılın. 200'e çıkarın. Hazır. Hocam, sizi böyle abi kardeş bir arada görmek ne kadar güzel. Sevinçten ağlayacağım vallahi. Sağ ol değerli verdin. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. cevap vermiyor. Tekrar hadi. Dün akşamdan beri neyim var neyim yok dağıtıyorum. Sevda abla geri gelecek, Sevda ablaya hiçbir şey olmayacak. Merak etme hocam. <laughs> Sağ ol Hüdayer. Hadi hadi tekrar. Kudan Aslında abi. tek kurşun yarası. Çıkış deliği yok. Yolda kanamayı durduramadım. Kim ateş etti lan? Gözde gel beni vur lan. Oğlum. İyi olacağız. Daha verdi. Daha verdi. 120 jol. Açılın. 200'e çıkarın. Hasta cevap vermiyor. Hastayı kaybediyoruz. Tekrar hadi. Abi. Süleyman daha verdiği bir şey olursa ben mi? Ah <laughs> benim yüzümle vuruldu Sülem. O kurşunun adresi bendim. O önüme geçmeseydi. Kim abi? Ha? Kim benim abime kurşun sıkan? Öldürmek isteyen kim? En mutlu günümüzü kana bulayan şerefsiz kim? Çaklığı yapan kim abi? Allah kahretsin. Geberemedi gitti. Efsunlu mudur, dokuz canlı mıdır nedir? Ölmedi gitti şu Ali. Şimdi ne olacak Uygar? Ya yaşadığını öğrenirse, ya peşimizden gelirse o zaman ne yapacaksın? Gelemeyecek. Peşimizden gelemeyecek. Saldırmasını beklemeden ben hamle yapacağım. Bilmiyorum. Ama öğreneceğim kardeşim. Öğreneceğim. Müdaver de bir kurtulsun. Sana söz veriyorum. Onu bulacağım. Ve bedelini ödeteceğim. Ödeteceğiz. Ödeteceğiz. Bundan sonra ben yok. Biz varız. Kimse benim abimin canını yakmaya kalkamaz. Sana sıkılan kurşun bana sıkılmış demektir. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin abi. Hayır, hayır, hayır. Süleyman, sen ne diyorsun oğlum deme öyle şeyler. Sana bir şey olsa, ben yaşayabilir miyim sanmış ha? Hatta, hatta sana hatta gelen kuşun gel. bana gelsin. Hatta hatta sana gel. gelen bana gelsin. Hatta hatta